Herkese yeni bir Farming Simulator bölümünden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Karşınızda bugün farklı bir haritayla karşınızdayım. Öncelikle şunları bir kapatayım abi. Yayına ait şeyler görünmesin. Onlar canlı yayınlara özel çünkü. Buyurun canlı yayınlarıma sizler de katılabilirsiniz. Açıklama bağlantısındaki linkten ulaşabilirsiniz linke de. Twitch üzerinden takiplerinizi bekliyorum. Arkadaşlar zaten herkesin yakından bildiği güzel bir harita. Daha önce de burada oynamıştık. İsmi Kolonya. Açıklamada muhtemelen paylaşırım modun linkini. Multiplayer serimize bu haritada devam edeceğiz. Çünkü çok hoşuma gitti ve güzel bir harita aslına bakarsanız. Trafiğidir, yayalarıdır. Baya dikkatli olmanız gereken bazı yerler var vesaire. Şöyle ufak ufak haritayı biz de tanıyalım. Burada mesela inşaat alanı varmış bir tane. Güzelmiş. Harita tanıtım videosu olacak bu. Bu videoda çekmemdeki amaç aslına bakarsanız biraz da resmen şeyi duyurmak. Yani multiplayer'e başladık artık. Hazırlıklar devam ediyor. Başvurular bu arada Discord üzerinden almıştık. Başvuran herkese çok teşekkür ederim. Eğer videoyu izliyorsanız da zaten duyurularda da söylemiştim. En yakın sürede okuyacağız abi, hepsine bakacağız. Büyük bir titizlikle sizlere geri dönüş yapacağız bu konu hakkında. <clears throat> Burada çok güzel bir ev varmış. Niye kapanmıyor abi? Açtık geri kapatamıyoruz bu arada. Heh, şimdi kapandı. Tamam. Trafiği, atmosferi gayet iyi. Çok kullanışlı bazı yerleri var. Burası normal çiftlik evi. Burayı hatırlıyorsunuz zaten. Biz daha önce bu haritada oynamıştık. Baksana buradan arma trak çıktı ya. Bildiğin Erkunt çıktı lan garajdan. Güzelmiş. Biliyorsunuz abi, yani anlatmaya gerek yok. Bu haritayı zaten yakından biliyorsunuz hepiniz. Burada oynayacağız. Çok güzel yerleri var aslında. Şöyle haritadan birazcık göstermek istiyorum. Bayağı bir tarlası var ve her şey iç içe olduğu için gayet güzel. Birkaç tane, yani daha doğrusu 4-5 tane muhtemelen çiftlik alanları var. Tabi sizler de isterseniz bu arada kendi sevinizde kullanabilirsiniz bu haritayı. Açıklamada paylaşacağım. Haritamız gayet iyi bu arada, onu söyleyeyim yani. Burada ne varmış? Remorkumuz var. Bunların hepsi yenilenecek zaten. Yani multiplayer'de kullanacağımız modları kararlaştıracağız daha sonradan. El birliğiyle. Kararlaştırıp ona göre oynamaya devam edeceğiz. Yani şurada kapı bile açılıyor abi. Şunu söyleyeyim size. Burada kapı bile açılıyor. Yani çatı katına çıkabiliyorsun. Böyle çıkıyorduk eskiden. <laughs> Heh, tamam. Niye girmiyorsun lan? Heh, eskiden giriyordun çünkü, evet. Burada çatı katı bile var yani, onu söyleyeyim. Burada Rişey de açık.
Home tuşuyla kapatma açma tuşu yoktu değil mi? Technicolor açık sadece. Harita nasıl canlandığını siz kendi gözlerinizle görün abi. Bakın şöyle renklerin çok olduğu bir bölgeye gidelim. Aktif edilenleri en üstte gösterdik. Baksanıza normalde harita böyle ama bu hale getiriyor. Gayet hoş bir mod. Reshade'i kurmayı bilmiyorsanız bununla ilgili zaten daha önceden video çekmiştim ben. Kanalımda Reshade olarak aratırsanız bulabilirsiniz. Grafik modu da yazsanız olur muhtemelen videoları. Rahatlıkla bulabilirsiniz. Şöyle gidelim ufak tefek tarlalara bakalım. Hatta şöyle aklımıza gelmişken şeye bir gidelim. Burası çiftlik eviydi. Okey. Neredeydi bizim şeyimiz, mağazamız? Evet, mağaza da burası. New Holland falan diyor böyle. Efsane güzel bir yer var. Yanında da servisi var bu şekilde. Muhtemelen şurada da para çekiliyor. Ya da mağazaymış direkt burası. Borç falan alabileceğimiz yer neresi? Aynen New Holland'dan alabiliyoruz galiba. Yo, burası atölye. Banka nerede abi? Ayıptır sorması. Aa. Haritada başka bir yere mi koyuldu o? Gerçi buradan da alabiliyoruz da. Normalde mağazada mı oluyordu lan? Nerede oluyordu lan? Mağazanın yanlarında koyarlar genelde. Ama burada yok. Şu an göremiyorum. Tamam. Koymamışlar galiba. Marketi de bu şekilde. FPS değerleri de normal yani. Aslında çok da kötü bir harita değil. <clears throat> İdare eder. Benim hoşuma gitti gayet. İlk haritamıza buradan başlayacağız işte. Senaryolu oynayacağımız için. Buradan başlayacağız. Bakalım. Durumlar neyi gösterecek bize. Şöyle gidelim bakalım. Çiftliklere bakalım. Hatta peyzaj modundan gideyim. Daha güzel olur. Daha hızlıca bakarız her tarafa. Bir tek şehrin içerisinde değil. Dışarılarda da işte etkileşime girebileceği. Aslında ben şöyle haritadan ışınlanayım abi yakın bölgelere. Tamam mı? Mesela şurada bıçkahane diyor. Allah, bu ne ses abi? Çok fazla ses çıkıyor. Kaç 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 kaç. Haritadan da açayım bir yandan. İşte bu çiftlik evleri. Bunların kapılarıyla etkileşime geçiliyordu aslında da. Ya da ben mi yanlış hatırlıyorum? Yok mu öyle bir şey? Ya buralar gene çiftlik olarak kullanılır ama onu söyleyeyim yani. Ha, buraya giriliyor lan. <laughs> Aynen bak buralara giriliyor. Tam böyle saklambaç oynamalık ha bu arada. Baya güzel ha buralar. Böyle zart diye gireceğim falan. Göremeyecekler. Neyse. Önemli değil. Geziyoruz abi. Devam edelim. Çiftlik evlerine bakalım. Biz buraya arkadaşlarla bakmıştık daha önce zaten. Canlı yayında ya da Discord üzerindeyken mi bakmıştık? Ne yapmıştık? Öyle bir şeyler hatırlıyorum. Şimdi haritadan bakayım başka nereler var. Şurada bak mesela 25 numaralı bir yer var. Buraya ziyaret edeyim. Ya çok güzel harita aslında, sıkış tıkış gibi görünüyor. Evet, sıkış tıkış. Şu yolun güzelliğine bakar mısın abi? Şurada da Reshade'i bir kapatıp açayım bakın. Olaya baksana abi. Oyun canlanıyor bildiğin yani. Reshade yazarak siz de arayabilirsiniz. Rahatlıkla bulabilirsiniz abi internetten. Bununla ilgili başka video çekmem muhtemelen. Çünkü kanalımda bir tane var. Araştırarak bulabilirsiniz abi. Ufak bir araştırma işinizi görür.
Burada güzel bir kule varmış. Oğlum harita alt taba düştük. Çok iyi ya. Tam böyle roleplay'lik bu arada ya. Gerçekten hani insanın aklına neler geliyor neler. Tam burası ormancılık için mesela. Gerçekten güzel yerler var. Kolonya'nın birazcık bokunu çıkarana kadar oynayacağız yani multiplayer ekibiyle. Çok güzel olacak. Güzel şeyler çıkacağını düşünüyorum abi ben açıkçası. Bakalım göreceğiz hep beraber. Normalde bunların kapıları açılsa güzel olur ha. İçeride bir şeyler varmış gibi. Ama açılmıyor maalesef. Güzel bir değirmenmiş bu da. Bayağı haritaya renk katmış yani açıkçası. İleride kilise var. Oraya gitmeyeceğim. Daha önceden gitmiştim. Şurada mesela bir ev var. Tarlanın ortasında yani. Yıkmamış adam, orada öylece duruyor. Muhtemelen depo gibi bir şeydir yani. Depo olarak kullanıyordur diye düşünüyorum. Neymiş abi bu? Eski bir ev. Yıkmamış. Allah Allah. Çok saçma değil mi ya? Allah Allah. Kıyamamış herhalde. Yıktırmamışlar. Muhtemelen gerçekte olan bir haritadır burası var ya. Ben size söyleyeyim. Öyle şeyler oluyor. Burası kilise. Yabancı bir haritadayız zaten dediğimiz gibi. Polonya mı desem? Muhtemelen orada bir yer galiba burası. Tam olarak bilemiyorum. Bir tane tabela görürsek tabeladan anlayabiliriz belki de. Abi çiftlik gerçekten güzel. Yürüyerek gezdiğimize bakmayın. Hakikaten iyi yani. Bayağı dolu dolu roleplay yapacağımızı düşünüyorum ben buralarda. Çünkü bayağı elverişli yerler var. Tabi roleplay'de ya da multiplayer'da şeyi demedik yani. Sabit bir haritada oynarız demedik. Öyle bir şey olması mümkün değil zaten. Sabit bir haritada oynayamayız. Bu kapılar açılsa ne kadar güzel olur ya. Mesela bu ötekisi açıktı. Bunlar yarım açık. Aynı mağaza. Aynı ürün. Çok güzel. Burada bir şey var. Bunu da daha önce gördük. Binaların hepsi birbirine benziyor açıkçası. Ana burada tren var lan. Ana burada mera var. İnek merası. Vay. Burası hayvan satıcısı. Ha, öyle de. Kankam. Yol kapanmış. Burada trafik olmuş. Millet senin bekleyecek lan. Bu trenin başı nerede? Orada da başı yok oğlum. Bırakıp gitmiş lan adam. Burada şey yok. Çekicisi yok bunun. Ana gidebiliyoruz. O harita atı be. Tam da sevinmiştik he.
Güzel bir detay olmuş bu da. Farklı. Harita kocaman dediğim gibi. Bakalım elimizden geldiği kadar bu haritada oynamaya çalışacağız. Şöyle bakalım ilginç şeyler görebilecek miyiz? Şöyle vagonların üstünden atlayarak gideyim de. Böyle şeyleri seviyoruz biliyorsunuz. Bu tarz videolar yapıyorum ben. Hoşuma giden haritalarla ilgili. En son bir haritada oynamıştık hatta. Neydi o? İsmini unuttum ya. Neydi o haritanın ismi? Kocamandı böyle. FPS sorunu oluyordu sürekli. Yani siz hatırladınız onu muhtemelen. Orada bak mesela traktör var bir tane. Balya yapmış. Zetor. Zetor marka. İlk defa duydum bu arada. Yabancıların böyle bizim New Holland'lar gibi markaları var. Bilmediğimiz bir sürü. Evet, devamında ne var abi? Aa, orada da bir vagon kalmış. Oğlum bu trenlerin çekicileri nerede? Tövbe estağfurullah. Devam edelim abi. Mini haritamı açacağım bir yandan da. Tren yolundan devam edelim. Bakalım ilginç bir şeyler görecek miyiz? Çünkü bu haritada sürprizler dolu. Yani mod yapımcısı, yani haritanın yapımcısı bayağı sürpriz şeyler koymuş haritaya. Birazcık gitsem takılacağım çünkü. Düz bir çizgide gitmem gerekiyor burada benim. Aha. Allah. Ha, takılma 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 ne olursun. Heh, şuradan geçerim geçerim geçerim. Heh. Takılıyordum az kalsın. Bu arada haritayla ilgili görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl olmuş. Bir fikirlerinizi belirtin bakalım. Bana kalırsa çok güzel bir harita. Tam multiplayer için, multiplayer'da kullanacağımız için güzel olacağını düşünüyorum. Ha bak mesela buradan bir yere gidiliyor. Burası neymiş abi? Biyogaz tesisi diyor. Güzel. Farklı bir haritaymış. Buraları biliyorum. Daha önce geldim yani. Göz aşinalığım var. Çünkü sanırım videosunu da çektim ben buranın. Bu videoda yapmamdaki amaç birazcık duyuru niteliğinde, böyle bir amaç beklemeyin yani. İşte yorumlara düşecek, ben biliyorum yani. Başımıza gelecek böyle. Ay efendim 10 dakika video izledik. Bomboştu falan filan. Yani bunu dediğim için gene yazacaklar ama yazın abi, canı sağ olsun, önemli değil. Şöyle gidelim, devam edelim. Ha, bildiğin trafiğin geçmesini bekledim la. Ya bu trafik seslerini biraz kısa biliyor mu lan? Kısabiliyorumdur belki. Trafik açık. Trafiği kapatabiliyoruz. Trenine geç. Araç sesi. Aha, yo, araç sesi dersek bizimkileri de kızıyor. O yüzden demeyeceğiz. Şimdi gezmediğim bir yeri var mı? Hemen bakayım şu şekilde.
Şuralarda bir yerler. Şurası bizim çiftliğimiz. Orayı biliyorum. Gezmediğim bir yer kalmadı açıkçası. Ha, güzel evler var. Kuralına yani ormanın içine bile çiftlik yapabilirsiniz abi, onu söyleyeyim bu arada da. Yani zaten biz roleplay oynayan arkadaşlarla aramızda kararlaştıracağız bunu. Söyleyeceğiz bakalım. Umarım güzel şeyler karşınıza çıkaracağız. Çok heyecanlıyım açıkçası ben de multiplayer oynayacağımız için. Bayağı bir kişi olmayı bekliyoruz. 10 kişinin üstünde diye düşünüyorum yani gelecek olan insanlar. Çünkü başvurular 20-30 tane oldu yani. Bakalım bakayım. Güzel şeyler göreceğiz. Sizler de seriye verdiğiniz destekleri biliyorum. Kanalımda salı, perşembe ve cumartesi günleri Farming Simulator videolarını göreceksiniz zaten. Düzene bindirdim. Bu hafta bu şekilde attım. Çok mutluyum. Gayet iyi oldu yani benim için. Çünkü diğer günlere de başka oyunların fırsatını vermek istiyorum. Çünkü bir oyuna dadandığım zaman ben o oyunu sürekli atıyorum yani. Öyle bir sıkıntım var benim ama çözdük onu da, hallettik, üstesinden geldik. Sizler de aramıza katılmak istiyorsanız Discord adresinden muhakkak takip etmeyi unutmayın sevgili arkadaşlar. Discord diyorum sürekli her lafımdan birisi ama gerçekten önemli. Oradan duyuruları yapıyorum. Oradan roleplay seçmelerini yaptık. Oradaki insanlarla konuşup kaynaştık burada. İsimlerini hatırlayamadım ama hepsini izliyordur muhakkak, onlar beni biliyordur. Sizlere sevgi selam olsun arkadaşlar. Discord'daki arkadaşlarımdan bahsediyorum. Sizler de aramıza katılmak istiyorsanız aşağıdaki Discord bağlantısından kanalıma katılabilirsiniz. Yakın bir zamanda inşallah çok daha güzel şeyler yapacağız. Sırf Farming Simulator değil, bütün oyunlar için yani yakınlarda biliyorsunuz Satisfactory isminde bir oyuna dadandık. Onu oynuyoruz. O da gayet güzel. Sizler de buyurun gelin aramıza katılın. Kendinize bakın. Çok teşekkür ederim bu dakikaya kadar katlandığınız için bana. Bir sonraki videoda ve yorum bölümünde buluşunca dek hoşça kalın. Esen kalın.